Herkese tekrar merhaba. Bugün sizlere geleceğin yüksek teknolojilerinden bahsedeceğim ve şirketlerin telefon uygulamaları nasıl bir fütüristik güncelleme alacak onları anlatacağım. Öncelikle WhatsApp uygulaması ile başlamak istiyorum. Geleceğin WhatsApp güncellemesi uygulamanın içinde R butonu, yani artırılmış gerçeklik butonu olacak ve bu sistem artırılmış gerçeklik gözlükleri ile bağlantı kurup çalışacak. Bu da şu anlama geliyor, görüntülü aramalarda artık bu gözlükler ile yakınlarınızla hologram olarak sanki yanınızdaymış gibi görüşebileceksiniz. İkinci uygulamamız ise Facebook uygulaması, Messenger uygulama ile yine aynı şekilde artırılmış gerçeklik gözlükleri ile sohbet odalarına bağlanabilecek ve mekanlarda toplantı ya da grup sohbetleri yapabileceksiniz. Ve tabii ki de bir diğer uygulama ise artırılmış gerçeklik gözlüklerine özel karakterler çipi kartı. Bu kartı gözlüğe yerleştirince sokakta yürürken insanları bu karakterler olarak görebilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Devam edecek.